Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Android Auto'yu kurmamız gerekiyor. Fakat Android Auto ülkemizde kullanılamadığı için biz bunu APK dosyası olarak yüklüyoruz. Şu anda yüklediğim sürüm 6.9.6 sürümü. Yükle diyoruz. Herhangi bir özel erişim izni istemiyor. Uygulamamız yüklendi. Öncelikle aç diyoruz. Açtığımız zaman bir iki ayar yapmamız istenecek. Bunlara evet başlayın diyor. Kabul ediyoruz. Devam diyoruz. Çeşitli izinler istiyor. Bu izinlerin tamamını mecburen veriyoruz. Kuruluma devam et diyoruz. Diğer uygulamaların üzerinde gösterme izni gerekli. Bunu veriyoruz ve bildirim. Bildirim erişimi de vermemiz gerekiyor. Bu adımları seçtiğimiz zaman otomatik gidiyor. Konum ayarlarına tamam diyorsunuz. Çünkü navigasyon vesaire benzeri işlevleri kullanmak isteyecektir. Şu anda da asistanı tanımlıyor. Sesli komutların kullanılabilmesi için asistanın tanımlanmış olması gerekiyor. Google uygulamasının yüklü olması gerekiyor yine aynı şekilde. Evet, bu işlemler tamamlanınca Android Auto uygulamamız otomatik olarak zaten çalıştı. Şimdi öncelikle şu nokta menüden giriyoruz ve ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Ayarlar bölümünde medyaya otomatik devam et. Bunu ben kapatıyorum. Gelen mesajları vesaireleri istemiyorum. Otomatik başlatma, Bluetooth. Google Analitik verilerinin de gönderilmesini istemiyorum gereksiz bir şekilde. En alta geliyoruz. Burası önemli. Sürüm 6.9.6 Release yazan bölüme ardı ardına tıklamaya başlıyoruz. Tıklıyoruz, tıklıyoruz. Bakın yazı değişti. Tıklamaya devam ediyorsunuz. Geliştirme amaçlı ayarlara izin verilsin mi bölümü çıkıyor. Buna tamam diyorsunuz. Geliştirici modunun etkin olduğu söyleniyor. Bakınız burada da alttaki yazıların değiştiğini görüyoruz. Şimdi yapmamız gereken şu. Sağ üstteki 3 nokta menüden giriş yapıyoruz ve geliştirici ayarları bölümüne giriyoruz. Bu Developer Settings olarak geçiyor. Buradan Neydi? Evet. Hata ayıklama günlük kaydını zorunlu tut işaretlenecek ve burası önemli. Bilinmeyen kaynakları işaretlememiz gerekiyor. Çünkü bilinmeyen kaynakları işaretlemezsek sadece Google'ın izin verdiği uygulamalar Android Auto içerisinde görüntülenir. Bilinmeyen kaynaklar, yani APK olarak yüklediğimiz kaynakların da görünmesi için bu ayarların seçili olması gerekiyor. Sanki ayarlara kablosuz projeksiyon ekle bölümü de bende ekliydi diye hatırlıyorum. Evet, bir geri geliyoruz. Bakıyoruz. Evet, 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 evet. Bütün ayarlar tamam. Evet. Şimdi başlatıcıyı özelleştirme menüsüne girer. Burada çeşitli ayarlar yapabilirsiniz. İşte Android Auto üzerinde hangi ikonların görünmesini istiyorsanız bunları şimdi programlar yükleniyor. Seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bazıları mesela istemediklerimi kaldırabiliyorum bu şekilde. Takvim, SMS, podcast, mesajlar, hatırlatıcı, hava durumu, haberler. Bunların görünmesini istemiyorsak bu şekilde. Evet, Android Auto ile işimiz bitti. Artık geliştirici seçeneklerinden bilinmeyen kaynakları da aktif ettik. Çıkış yapabiliriz. Fermata Auto APK'yı isterseniz bu şekilde internet üzerinden, internet sitelerinden indirebilirsiniz. Veya bunun daha kolay bir şekilde indirmek istiyorsanız bir uygulamamız mevcut. AAStore adlı bir uygulama. Evet arkadaşlar, AAStore uygulaması üzerinden CarTube, CarTube Controller çeşitli uygulamalar var. Fakat bizim işimiz şu anda burada Fermata Auto artı Fermata Auto Control. Bunların ikisini de yüklemeniz gerekecek. Fermata Auto'ya tıklayacaksınız. Devam etmek istiyor musunuz? Evet diyeceksiniz. Buradan Fermata Auto'yu yükleyeceksiniz. Evet, yükleme bu şekilde gerçekleştirilecek. Daha sonra bir şeye daha dikkat etmemiz gerekiyor. Fermata Auto Control. Evet, bu uygulamayı da yükleyeceğiz. Çünkü bu uygulama olmadan ekran üzerinde kontrolleri sağlayamıyoruz. Daha sonra kurulan uygulamalar içerisinde Fermata Auto Control'ün ikonu görünmeyecektir telefonunuzda. O bir eklenti olarak düşünebilirsiniz. Bu şekilde kurulacak. Ardından bir de eğer telefonun ekranını komple cihaza yansıtmak istiyorsanız buradaki AA Mirror uygulamasını da kurmanız gerekecektir. Artı yine bu uygulama içerisinden, AAStore içerisinden isterseniz şu şekilde Performans monitörü de yükleyebilirsiniz. Performans monitör araca ait bazı teknik bilgilerin ekranda görüntülenmesini, bir tema desteğiyle görüntülenmesini sağlayan güzel bir uygulama. Bunun da detaylı açıklamasını yapacağım. Bu maalesef aracınızda direkt çalıştırır çalıştırmaz sadece bir görsellikten ibaret olacaktır. Araç verilerini aracımız maalesef ekrana sunmayacaktır. Öncelikle onun için de yapmamız gereken bir iki küçük işlem var. Bu uygulamayı da kurduğunuzu düşünüyorum. USB kablomuzu takıp bir süre beklediğimizde Android Auto yükleniyor. Kurulumu tamamlamak için lütfen bekleyin veya telefonunuzu kontrol edin diyor. Şu an Android Auto hem temel özellikleriyle şu an araçla iletişimde hem de kurduğumuz APK dosyalarını şu an sanırım tanımlama işlemi gerçekleştiriyor. Bir süre bu şekilde bekletiyor. Tamamlanana kadar bekleyeceğiz. Ekrandaki yönergeleri takip edebilirsiniz. Android Auto'yu telefonumuza kabloyla bağladığımız zaman şu şekilde bazı izinler istiyor ilk uygulama kurulumunda. Bunlara ileri diyeceğiz. İşte temel bazı izinleri vermemiz gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde veri bildirim vesaire. Bunları iptal edemiyoruz maalesef. Asistan özellikleri tamam diyoruz ve Android Auto'nun gerekli ayarlarını yapmış oluyoruz telefon üzerinde. Şu an artık araç ekranında Android Auto yüzünü görmeniz gerekiyor. Eğer kurulum işlemleri başarıyla tamamlandıysa telefon üzerinde şu an gördüğünüz gibi Android Auto ikonu belirmiş durumda. Bu sizin aracınızda farklı bir noktada belirmiş olabilir. Ama şu şekilde mavi beyaz ikonu görmüş olmanız gerekiyor. Mavi beyaz ekrana, ikona tıklıyoruz. Bekliyoruz. Evet, uygulamalar şu an ekranımıza yansımış durumda. Haritalar, işte radyo, AA Mirror yüklediğimiz, CarStream önceden yüklemiştim. Fermata Auto şu an kullanacağımız uygulama ve performans, işte araçta ekran, araç ekranında bazı araç bilgilerini göreceğimiz uygulama. Şimdi bizim YouTube vesaire kullanabilmemiz için öncelikle Fermata Auto'yu açmamız gerekiyor. Fermata Auto'yu açtığımız zaman bizi şu şekilde bir ekran karşılıyor. Gördüğünüz gibi folders, işte altta onun haricinde favoriler, işte playlist, YouTube ve web browser şeklinde 3 tane bölüm var. Web browser'da güzel. Buradan internet sitelerine girmeniz de mümkün olabiliyor bu sayede. Folder kısmına gelirsek Buradan küçük ikona tıklayarak cihazınızın herhangi bir dosya sisteminde ya da Google Drive üzerinde ya da M3U playlistinden ulaşabileceğiniz içerikler mevcut olabilir. Şöyle ki IPTV de bu şekilde buradan izlemek mümkün oluyor. IPTV üyeliğiniz varsa genellikle IPTV üyeliğinizde size şifrenizi, parolanızı, kullanıcı adınızı vesairenizi içeren bir playlist URL'si verilir. Adresi verilir. Bu adresi M3U playlist bölümüne girdiğiniz zaman yaklaşık bir dakika içerisinde tüm listeniz indirilir ve burada IPTV'nizdeki mevcut olan tüm kanalları, klasörleri, maç uygulama vesaire her şeyi görmeniz mümkün olabilir. M3U playlist kısmını biraz kurcalarsanız zaten IPTV üyeliğinizde varsa konuya biraz hakimsinizdir diye düşünüyorum. Buradan YouTube bölümüne gelelim. Gördüğünüz gibi YouTube bölümünde bir bu şekilde örneğin videolara tıklayıp yüksek kaliteli bir şekilde izleyebilirsiniz. Fakat reklam çıkıyor. Her videoda bir iki videoda bir. Bunu da şu şekilde ekranı soldan sağa doğru parmak kaydırmak suretiyle reklam kısmını hızlıca geçebiliyorsunuz.
Günü gelir sen de benden çekip gidersen. Gidip.
Şimdi de telefonumuzun ekranını aracımıza yansıtacağız. Bunun için AA Mirror uygulamasını önce telefonumuzda açtık. Ayarlarımızı yaptık. Daha sonra telefon cihazımızdan AA Mirror uygulamasına tıklıyoruz. Ve direkt telefon ekranımız aracın ekranına yansımış oldu. Yalnız bu uygulama benim telefonumda root yetkisi istedi. Telefonum da rootlu olduğu için gerek bu onayı verdim. Ama bazı arkadaşlar rootsuz da çalıştığını söylemiş. Daha sonra buradan açtığınız örneğin bir uygulamadan canlı yayını açıyoruz.
Bakınız bu şekilde telefon ekranı, işte maç yayını vardı. Maçı izleyebilirsiniz ya da işte açtığınız herhangi bütün videoları izlemeniz mümkündür. Ekran ayarlarını da yaparsanız tam ekran olarak izlemeniz mümkün şu şekilde. Biraz daha hop, geniş ekran modu. Tam ekran maç yayını izleyebiliyoruz. Buradan zaten yapabileceklerimiz sınırsız. Aracımızın bilgilerini ekrana alabilmek için maalesef bir modül kullanmamız gerekiyor. Bu internetten rahatlıkla bulabileceğiniz, işte ben AliExpress'ten almıştım zamanında. OBD2 cihazı, işte ELM327 olarak da geçiyor. Bu cihazı edinmeniz gerekiyor. Çok pahalı bir cihaz değil. Eski aracımda da düzenli olarak kullanabiliyordum. Bu cihaz ne yapar? Araç verilerine erişir. Arıza kodlarına bakabilirsiniz. Arıza kodlarını silebilirsiniz. Üzerinde modifikasyon yaparsanız araç ayarlarına girip bazı düzeltmeler, gizli özellikleri açma imkanı da mevcuttur ama o işlere girmiyoruz şu an için. Zaten aracımızda bütün özellikler açık. Bu modülü direksiyonun altında sol tarafta kaput açma kısmında bulunan girişe takıyoruz. Cihazımızı taktık. Cihazımızın ışığı yanıyor. Aracımız çalışmaz halde şu anda. Aracımızı çalıştırıyoruz. Modülümüz öncelikle Bluetooth'lu olduğu için telefonumuza bağlanmış olması gerekiyor. Telefonumuzdan gerekli izinleri veriyoruz. Bildirim erişimi izin veriyoruz. Evet, geri dönüyoruz. Çeşitli ayarlamalar yapmamız mümkün. Şimdi uygulamamızı açıyoruz. Evet, uygulamamız bu şekilde açılıyor. Şimdi şu şekilde Ambience Color temaları değiştirebiliyoruz. Örneğin
Radyo Turkuvaz'da ben Uğur'la Alişan'ın ikinci saatinden de merhabalar sevgili dinleyenler.
GTI
Aramıza yeni katılan dinleyenlerimize de hoş geldiniz diyelim.
Left Globe kısmında örneğin ayarlarına girdiğimiz zaman uygulamanın mesela RPM göstermek istiyorum diyorum.
Bu saatimize günün önemli gelişmeleriyle başlayalım istedim. 8 Ekim Türkiye'nin güncel koronavirüs verileri açıklandı ve son 24 saatte 188 vatandaşımız hayatını kaybetti.
Bakın şu an devir saati. Gaza bastığım zaman
Yeni vaka sayısı ise 9001.
gördüğünüz gibi RPM gaza basmamla birlikte değişiyor.
Gözler tabii ki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamasındaydı.
Ortada örneğin yine OBD cihazından alınan hız bilgisini gösterebilirim.
Ana gündemimizin salgın olmasını istemiyoruz.
Şu an 0 kilometre.
Ben paylaşmak istiyorum. Ana gündemimizin salgın olmasını istemiyoruz.
Örneğin sağ saatte de benzin miktarını gösterebiliriz.
Konuya odaklanma görevi bizim. Olağan hayatınıza kavuşmanız için sizden beklediğimiz Tedbirli davranarak kendinizi koruyunuz.
Ya da birçok Fuel level. Evet, benzinimiz %20 gözüküyor.
Aşı olarak toplum bağışıklığı sürecini hızlandırmanın oldukça ciddi ihmallerinin olduğunu gösteriyor şeklinde uyardı gerçekleşmiş olduğu açıklamada.
Buradan fontları değiştirebiliriz. Örneğin bu şekilde. Örneğin temaları değiştirebiliriz.
30 bin vaka sayısı hala çok ciddi oranda devam ediyor.
Gördüğünüz gibi temalar değişiyor.
Öte yandan korkutan bir gelişme Kütahya'nın Tavşanlı ilçesine bağlı Kışlademir köyü mevkindeki ormanın 4 farklı noktasında yangın çıktığı haberi.
Seat, Cupra, Club Sport. Beğendiğim tema budur.
İhbar üzerine Orman İşletme Müdürlüklerinin araçlarının yanı sıra alevlere 3 helikopterle müdahale ettiği bilgisi aktarıldı ve
Bu şekilde çeşitli verileri ayarlamanız mümkün. Çeşitli özellikleri var. Gördüğünüz gibi çalışıyor bu uygulamada.